Yukarıda açılımı verilen kare prizmanın tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir? Güzel. Hemen buraları 2 santimetre olarak yazalım. Buralarda 7. Dolayısıyla bir tane şuradaki yan yüzeyimizi, dikdörtgenimizin alanını bulalım. 2 kere 7 14 santimetre kare. Bu dikdörtgenlerden 1, 2, 3, 4 tane var ve hepsi de birbirine eşit. 14 ile 4'ü çarptığımız zaman 56 santimetre kare yapacak. Bir de bizim tabanlarımız var. Bunun da alanı 2 çarpı 2'den 4 santimetre kare. Burası da öyle 4 santimetre kare. O zaman 56 artı 4 artı 4 olmak üzere toplamda 64 santimetre karelik bir yüzey alanımız oluştu. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki küplerden hangisinin tüm yüzey alanı en büyüktür demiş. Tüm yüzey alanına bakabilmek için burada küpte yüzeyler karedir ve birbirine eş karelerdir. 6 adet böyle eş kare vardır her birinde. O zaman ben bir tanesinin alanını bulup 6 ile çarpabilirim. Mesela şimdi burada 8 kere 8'den bir tanesi 64 geliyor. Burada 9 kere 9'dan bir tanesi 81 santimetre kare geliyor. Burada 11 çarpı 11'den 121 santimetre kare. Burada ise 7 kere 7'den 49 santimetre kare. Bence hiç hepsine bakmaya gerek yok. Çünkü zaten bir tanesinin alanı hangisine daha büyükse tüm yüzeyi daha büyük olacak. Çünkü hepsini 6 ile çarptığımız zaman büyük olanı 6 ile çarptığımızda daha büyük bir sonuç elde edeceğiz. 6 kere 1 6, 6 kere 2 12, elde var 1. 6 kere 1 6 726 yaptı. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bir taban ayrıtı 4 santim, yüksekliği 13 santim olan kare prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş. Bir kare prizma çizelim ve buradan beraber görmeye çalışalım. Kare prizmamızı oluşturalım birlikte. Evet, taban ayrıtımızı 4 santim olarak söylemişler. Burası da 4 santim olacaktır. Yükseklikte 13 santim olacakmış. Hemen şuradaki yan yüzeyimizin alanını 13 kere 4'ten 52 santimetre kare olarak söylüyorum. Bu yan yüzeylerden 4 tane olduğu için 52 ile 4'ü çarpacağız. 4 kere 2 8, 4 kere 5 20. 208 santimetre kare yan yüzeylerden geldi. Bir de bizim tabanımız var. Tabanımız da bir kare. Şurada yeşille gösterdiğim. Onun alanını 4 kere 4'ten 16 santimetre kare bulacağım. Yukarıda da yine 16 santimetre kare olacaktır. Bunlar birbirine eş çünkü. O zaman burada 208 ve 16 artı 16'dan 6 6 daha 12, 8 daha 20 elde var 2. 1, 2, 2 de elde 4 ve 2'yi de yerleştirdiğimiz zaman toplamda yüzeyi alanımız 240 santimetre kare olacaktır.
Yukarıda verilen dikdörtgen prizmasının tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi şunu bilmemiz önemli. Dikdörtgenler prizmasında aynı yüzeylerden ikişer tane vardır. Mesela şurada bir tane yüzeyimiz varsa onun eşi hemen karşısındadır. Ben orayı bulacağım. 2 kere 9, 18 santimetre kare yapıyor. Bunu da 2 ile çarpacağım. Çünkü ikişer tane var olduğunu söylemiştim. 36 santimetre kare yaptı. Şimdi burada kırmızıyla göstermiş olduğum yüzeyin aynısı yine karşısında var. Ve şuradaki yüksekliğimiz 2 yaptığı için hemen 2 ile 11'i çarpacağım. 22 santimetre kare. Bunu da 2 ile çarpıyorum. Çünkü karşılıklı oldukları için ikişer tane oluyor toplamda. Buradan da 44 santimetre kare gelmiş olacak. Bir de bizim üst tabanımız ve hemen onunla aynısı olan alt tabanımız var. Oraya baktığımız zaman da şuradaki kenarımız 9, buradaki kenarımız da 11 yapıyor. 9 ve 11'i çarpacağız. 9 ve 11'i çarptığımız zaman da 99 santimetre kare. Yine ondan da ikişer tane olduğu için buradan da 198 santimetre kare yapacak. Şimdi 36'yı, 44'ü ve 198'i topluyoruz. 6, 4 daha 10, 8, 18 elde var 1, son 8 olacak. Büyük ihtimalle C şıkkı. Elde var 1 demiştik. 3, 4 daha 7, bir de 8, 9 daha 17 elde var 1. 1 eklediğimiz zaman da 278 santimetre karelik bir yüzey alanına ulaşmış olacağız. Doğru cevabımız C şıkkı olarak bulundu. Yukarıda verilen küpün tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir? Küpte 6 tane eş kare yüzey vardır. Bir tane karenin alanını bulduktan sonra bunları 6 ile çarpabilirim. Çünkü hepsi birbirine eşit demiştik. 6 kere 9 54, elde var 5, 4 kere 6 24, 5 de elde 29 yaptı. Toplamda 294 santimetre karelik bir küp yüzey alanına sahip olacağız. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki hediye kutusu kağıt ile kaplanacaktır. Buna göre en az kaç santimetre kare kağıt gerekir demiş. Hemen dikdörtgenler prizmamızın burada kenarlarını yerleştirmeye çalışalım. Bakın mesela şurası da 3 santimetre olacak. Buraya da 5, buraya da 12 santimetre diyebiliriz. Dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını bulduğumuzda burada zaten kaplama işini yapmış olacağız. Şunu bilmemiz gerekiyor. Dikdörtgenler prizmasında karşılıklı yüzeyler birbirine eş. Mesela şurada çizmiş olduğum siyah ile gösterdiğim alan ile şuradaki alan birbirine eşit. O zaman ben buradaki 12 ve 3'ü çarparak bir tane alanı buldum. Bunu da 2 ile çarptığımızda o karşılıklı olanların toplamını 72 santimetre kare olarak buldum. Şimdi mavi ile göstermiş olduğum kısım ile şurada yine mavi ile göstermiş olduğum kısımlar birbirine eşit. Burada 3 ve 5'i çarpacağız. 3 ve 5 çarptığım zaman da 15 santimetre kare karşılıklı oldukları için onu da 2 ile çarpıyorum. 30 santimetre kare oldu. Son olarak yeşille göstermiş olduğum üst taban ve yine alt taban birbirine eşit olduğu için şurada görmüş olduğunuz Uzun kenar 12. Buradaki kısa kenarda 5. 12 ile 5'i çarpıyoruz. Buradan da 60 santimetre kare çıktı. Bunu da 2 ile çarpıyorum. Buradan da 120 santimetre kare bulduk. O zaman 120, 30 ve 72'yi topladığımızda sonucumuza ulaşacağız. 7, 3 daha 10, 2 de 12 elde var 1 ve 2 eklediğimiz zaman da 222 santimetre karelik bir yüzey alanına sahibiz. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Bir taban ayrıtı 5 santim olan bir kare prizmanın farklı uzunluktaki bir ayrıtının uzunluğu 9 santimetredir. Buna göre bu kare prizmanın dikdörtgen yüzeylerinden birinin alanı kaç santimetre karedir demiş. Kare prizmayı çizelim ve burada söylediğime çalıştığı şeyleri yerleştirmeye çalışalım biz de. Bakalım nelerden bahsediyor. Kare prizmada zaten iki tane kenar vardır. Yani farklı olarak. Birisi taban ayrıtıdır 5 santimetre. Diğer farklı olan uzunluk da zaten yüksekliktir. Yani burasıdır 9 santimetre. Bana buradaki dikdörtgen yüzeylerden birinin alanını sormuş. Dikdörtgen yüzey yan yüzeylerdir. Yani şuradaki yüzeyin alanını soruyor o halde. 5 kere 9'dan 45 santimetre karelik bir dikdörtgen yüzeyi var. Doğru cevabımız B şıkkı olmalı. Taban alanı 9 santimetre kare olan bir küpün tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir? Güzel. Taban alanı 9 santimetre kare ise bakın bir küpü sizlerle birlikte çizelim ve küpü araştıralım ne var ne yok. Şimdi küpte 6 tane eş kare yüzey var. Bana diyor ki taban alanı 9 santimetre kare. Tamam, zaten bunlar 6 tane var. O zaman 9 kere 6'dan tüm yüzey 54 santimetre kare olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Bir ayrıtının uzunluğu 10 santim olan bir küpün tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir? Bir küp çizelim ve orada görmeye çalışalım sizlerle birlikte. Bir ayrıtı uzunluğunu şuradan 10 santim vermişiz. O zaman şunun alanını bulmak için burası da 10 olduğu için 10 kere 10'dan 100 santimetre kare diyorum. 6 tane eş kare yüzey vardır. Dolayısıyla bir tanesini bulunca bunu 6 ile çarpıp tüm yüzey alanını söyleyebiliriz küp için. 600 santimetre karelik bir yüzey alanımız varmış. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Yukarıdaki dikdörtgenler prizmasının tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş. Dikdörtgenler prizmasında şurası da 3 santim yapıyor. Bakın burası da 4 santim, burası da 2 santim olacak. Karşılıklı yüzeyler eş olduğu için mesela tabana bakalım önce. Şuradaki kırmızı olan kısımlar eşit. 4 kere 2'den 8 santimetre kare. Bunlar ikişer tane olacağı için 16 santimetre kare yapacak.
Şurada yan yüzeyimiz 2 çarpı 3'ten 6 santimetre kare. Aynısından onun karşısında da var. O yüzden onu da 2 ile çarpıyorum. 12 santimetre kare yaptı. Bir de şurada bir ön yüzeyimiz var. 4'e 3'lük. Aynısı arkada da var. O yüzden 4 kere 3 diyoruz. Ve 12 santimetre kare 2 ile çarptığımız zaman da 24 santimetre kare yaptı. Bunların hepsini toplayalım. Tüm yüzeyimize ulaşalım. 6, 4 daha 10, 2 daha 12 elde var 1. 1, 1 daha 2, 4, bir de elde 5 yaptı. 52 santimetre karelik bir yüzey alanımız varmış. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Tüm yüzey alanı 384 santimetre kare olan bir küpün bir yüzey alanı kaç santimetre karedir? Küpte 6 tane yüzey var. Bakın şöyle gösterelim ve hepsi de birbirine eş karelerden oluşmuştur. O zaman ben toplamda 384 santimetre karenin 6 tane eş kareden oluştuğunu bildiğim için 6'ya bölerek bir tane yüzey alanını bulabilirim. Buradan 6 kere 6 36 yapacak ve 24 kaldı. Buradan da 4 defa oluyor. 24'te çıktığında 0 kalıyor. Demek ki bir tane yüzey alanımız 64 santimetre kare olmalı. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Taban alanı 25 santimetre kare olan bir kare prizmanın bir yan yüzünün alanı 30 santimetre karedir. Buna göre tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş bir kare prizma hemen oluşturalım ve burayı görmeye çalışalım birlikte. Şimdi kare prizmada tabanlarımız kare olduğu için ve bize yüzeyleri söylendiği için burada 25 santimetre kare burası, bir de alt tarafta 25 santimetre kare olarak karşımıza çıkıyor. Ve bir tane yan yüzeyinin de alanını söylemiş. Bakın maviyle gösteriyorum orayı da. Bunun da alanını 30 santimetre kare demiş. Kare prizmanın en önemli özelliği bence yan yüzeylerinin birbirine eş dikdörtgenlerden olması. Yani 4 tane eş dikdörtgen yan yüzeyimiz var. Zaten bir tanesini biliyoruz. O zaman 30 kere 4 dediğimiz zaman tüm yan yüzeyi buluyoruz. 120 santimetre kare olarak. Bizim 25 santimetre kare ve 25 santimetre kare alt ve üst tabanımız var. O halde topladığımızda 5 5 tabanı elde var. 1, 2, 4, 6 bir de elde 7. Bir de koyduğumuzda toplamda 170 santimetre karelik bir kare prizma yüzey alanımız varmış. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Tüm yüzey alanı 150 metrekare olan küp biçiminde bir deponun yüksekliği kaç metredir demiş. Şimdi bir küp çizelim ve bu küp üzerinden beraber görelim. Şöyle yapacağım.
Şimdi bunun tüm yüzeyinin alanı 150 metrekareymiş. Şimdi 150 metrekare, ancak biz şunu biliyoruz. 6 tane eş kare yüzey vardır küpte. Ben 150'yi 6'ya bölüyorum. 2 kere 6 12, 30 kaldı. Burada da 5 defa olur. Yani şurada görmüş olduğunuz bir kare yüzey 25 metrekare yaptı. Şimdi şunu düşünüyoruz. Karenin alanını bulurken bir kenarıyla kendisini çarparız. Acaba hangi aynı iki sayı çarpınca 25 yapar? Tabii ki 5 ile 5 olacak. O zaman yüksekliği soruyor zaten. Tüm ayrıtları eşittir küpün. Bir ayrıtı, yani bir yüksekliği de burada küp için doğru cevabımız 5 olacak. A şıkkı. Ayrıtları 9 santim olan üstü açık küp şeklinde bir kutunun içini ve dışını kağıtla tamamen kaplamak isteyen Uğur en az kaç santimetre kare kağıda ihtiyaç duyar? Çok dikkat edin. İçini ve dışını demiş. Dolayısıyla küpü şöyle bir çizelim. Sonra görmeye çalışalım birlikte ne var ne yok. Şimdi bunun bir tane ayrıtı 9 santimetre. O halde buralarda 9 santimetre. Ben 9 ve 9'u çarpıyorum. 81 santimetre kare yapıyor. Bundan 6 tane olacak çünkü bu küpte 6 tane eş kare yüzeyi var. 81 ile 6'yı çarptığım zaman da 486 santimetre kare buluyorum. Ancak bu dış kısmı olarak gösterebiliriz ya da iç kısmı fark etmez. Bunun bir de içi olacak. O yüzden bundan 2 tane olmalı. 486 santimetre karede iç kısmı olacak. Bunları toplamam gerekiyor. 6 6 daha 12 elde var 1. 8 8 daha 16 bir de elde. 17 elde var 1. 4 4 daha 8 bir de elde 9 yaptı. Toplamda 972 santimetre karelik bir kağıda ihtiyaç duyması gerekiyor. Doğru cevabımızı A şıkkında bulduk. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki pasta kutusunun yüzey alanı kaç santimetre karedir? Hemen bakalım. Şuradaki bakın kenarımız buradaki kenarla kapanacağı için burasına 3 diyorum. Şuradaki uzun kenarımız da şurayla kapanacağı için buraya da 5 diyorum. O zaman her şey tamam artık. Şuradaki alanı bulalım. 5 ve 6'nın çarpımından 30 santimetre kare. Bu alanın aynısı bakın şurada da var. Dolayısıyla 2 ile çarpıyorum. Yani 60 santimetre kare yaptı. Tabanımıza bakalım. Tabanımız 2 tane ve buralarda 3'e 5 olduğu için 5 ile 3'ü çarpacağım. 15 santimetre kare yaptı. 2 ile çarpıyorum. İkişer tane olduğu için tabanlardan 30 santimetre kare yaptı. Sadece şuradaki dar kısımlarımız kaldı. Onları da şöyle yeşille göstereyim. Bakın. Burası da 6 santim yaptığı için 3 ve 6'yı çarpacağız. 3 kere 6 da 18 santimetre kare yapar. 2 ile çarptığım zaman da onu 36 santimetre kare yapıyor. Şimdi bunları toplayacağım. Buradan 6, 6, 3 daha 9, 3 daha 12 yaptı. Toplamda 126 santimetre karelik bir yüzey alanı varmış pasta kutusu.